Selamlar. Bu videoda QlikView'deki class ifadesinden bahsediyor olacağım. Benim böyle bir ürün listem var. Ve her buradaki her bir ürünün bir I D'si ve her bir üründe bir birim fiyatı var. Normalde ben burada unit cost üzerinden atıyorum bunları bu şekilde seçimli çok rahat bir şekilde bunları filtreleyebiliyorum. Ama biraz daha aralık belirtip pivot, Excel'deki pivottaki gruplandırma mantığıyla bunu sınırlandırmak istersem class ifadesi işte bu işe yarıyor. Class dedikten sonra unit cost'u beş birim aralıklarla bir filtre oluşturalım. sıfır beş seçersem görmüş olduğunuz gibi bu kısımlar gelir. İşte on beş yirmi seçersem bunlar, beş onu seçersem görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi beş yüz otuz. Olmayan aralıkları bu arada buraya getirmez. on on beş seçersem bu şekilde bir ifadeyle aslında tablomu çok daha rahat bir şekilde sınırlandırabilirim. Ya burada x yerine ben dersem ki unit cost yazsın. Görmüş olduğunuz gibi unit cost sıfır ile beş arasında olanlar şeklinde bu kısımları değiştirebiliyorsunuz ya da tamamıyla kendi ifadenizi yazacaksınız. Burada yani büyüktür küçüktürü de kaldırıp atıyorum. Şurada geldik. Ee, şuradan tablomuzu alalım. Şuradan alalım hatta. Click'e döndüm tekrardan. Replace ile bu ifadeyi gördüğüm yerlere git tire yaz dersem görmüş olduğunuz gibi sıfır beş on beş yirmi şeklinde arasal tirelerin olduğu bir aslında bir filtre daha eklemiş olurum. Bu sayede bu aralıklardaki ürünleri çok daha rahat bir şekilde filtreleyebilirim.